Fekeyyin min kariyetin ehleknaha ve hiye zalime. Halkı zulmederken helak ettiğimiz nice kent vardır ki fehiye khaviyetun ala uruşiha. Duvarları yıkılan tavanlarının üstüne çökmüştür. Ve bi'rin muattala ve kasrin meşid. Nice kullanılmaz olmuş kuyu ve nice ıssız kalmış sağlam köşk vardır. Efelem yesiru fil ardı. Hiç yeryüzünde gezmediler mi ki kendilerinden önce mahvolanların yerlerini görsünler de. Fetakune lehum kulubu ya'qilune biha ev azanun yesma'une biha. Düşünecekleri kalpleri, işitecekleri kulakları olsun, akılları başlarına gelsin, hak sözünü işitsinler. Fe inneha la ta'mel absar. Zira gözler kör olmaz. Çünkü gözlerin körlüğü geçici bir görme yetersizliğidir. Velakin ta'mel kulubul leti fis-sudur. Fakat asıl göğüslerdeki kalpler kör olur. Ve yesta'cilûneke bil azab. Senden azabı çabuk istiyorlar. Ve len yuhlifallahu va'dehu. Allah sözünden caymaz. Ama her şeyin bir zamanı vardır. O acele etmez. Ve inne yevmen inde rabbike. Zira Rabbinin yanında bir gün ke elfi senetin mimma ta'uddun. Sizin saydıklarınızdan 1000 yıl gibidir.